Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere mükemmel bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar palamut balığı nasıl temizlenir, nasıl pişirilir onun tarifini vereceğim. Balık sevmeyenlerin bile sevebileceği bir tarif. Umarım tarifimi beğenirsiniz. İlk önce arkadaşlar büyük bir palamut balığım var. İlk önce baş kısmını kestim. Daha sonra yuvarlak bir şekilde kesiyorum. İçini de bu şekilde temizliyorum arkadaşlar. Hem daha kolay oluyor, çok pratik de temizlenebiliyor. Temizlediğim balıkları iyice yıkadım arkadaşlar ve şimdi tuzluyorum. Tuzladıktan sonra da on dakika falan bekletiyorum. Balıklarım beklerken bu sırada altının soğanını ve domatesini doğruyorum. Ben bu şekilde doğradım. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Yuvarlak bir borcama yapıyorum ben. Yağlı kağıt serdim. Bir miktar da sivri biber ilave ediyorum. Domatesimi, soğanımı hepsini ilave ediyorum. Ve bir miktar sıvı yağ ilave ediyorum içine. Ve tuzunu da ilave edip iyice karıştırıyorum. Ve daha sonra tepsime yaydırıyorum. Ve üzerine balıklarımı diziyorum. Dizdiğim balıkların üzerine de limon koyuyorum. Ve iki yüz derecede kızarıncaya kadar pişiriyorum. Ve balıklarım fırından çıktı arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alıyorum. Balık sevmeyenlerin bile gerçekten sevebileceği bir tarif. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir fırında balık tarifi. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.